Evet, merhabalar. Bugün ne oldu? Vallahi bugün çok şey oldu aslına bakacak olursanız. Şimdi dünden beri uğraştığımız bir mesele var. Bir İranlı kadın aktivist var, e, Maryam Şeriat Medari. Ee, İran'a iade edilmesi söz konusuydu. O meseleyle uğraşıyoruz. Ha, neden uğraşıyoruz? Ee, Meryem, e, bu mesele üzerine bir e, kitap çalışmam var. Onun için de Maryam Şeriat Medari yakından bildiğim İranlı bir aktivist. Malumunuz İran'da e, bir hareket başladı. Çarşamba günü, beyaz çarşambalar diyorlar buna. Çarşamba günleri kadınlar e, başörtülerini çıkarıyorlardı. Kent merkezinde, Tahran'da başörtülerini çıkarmış şekilde kent merkezlerinde duruyorlardı. Ellerinde de sembolik olarak birer e, beyaz başörtüsü oluyor. Bu beyaz başörtüsünü sallıyorlar. Kadınlar neyi protesto ediyorlar? Malumunuz İran bir İslam Cumhuriyeti, şeriatla yönetiliyor ve İran yasaları uyarınca İranlı kadınların İslam'a uygun giyinmesi gerekli. Yani başlarının örtülü olması, vücut hatlarını belli etmeyecek uzun şeyler giymeleri gerekiyor. Ee, bu kadınlar bunu protesto ediyorlar. Biz böyle yaşamak istemiyoruz, böyle bir kıyafet koduyla yaşamak istemiyoruz diyorlar ve protesto gösterileri düzenliyorlardı e, her çarşamba günü. E, gitgide bu eyleme katılan kadınların sayısı arttı. E, ve tabii bu eylem biçimi İran İslam Cumhuriyeti'ni rahatsız etmeye başladı. Bu kadınlar arasında tutuklananlar, gözaltına alınanlar, tutuklananlar, yirmi yıl kadar hapse mahkum olanlar oldu. Bu kadınlardan bir tanesi de Meryem e, Şeriat Medari aslına bakacak olursanız. Ve Meryem Hanım e, sembol bir isim. Neden sembol bir isim? Şu nedenle sembol bir isim. Bu gösterileri başlatanlardan ve bu gösterilerde çok aktif yer al- alanlardan. Meryem Tahran'da bir telekom kutusunun üzerine çıkmıştı ve bu e, telekom kutusunun üzerinde başörtüsünü sallıyordu ki polis müdahale etti ve Meryem yere düştü. Bu görüntü e, sosyal medyada çokça paylaşıldı e, ve tüm dünya Meryem'i tanıdı, tüm İran'da Meryem'i tanıdı. Şimdi müsaadenizle bir saniye bana müsaade verin, hemen ben ekranlarınıza o görüntüyü getireyim.
شبیه این می‌داد دیده می‌شد.
Evet, şimdi bu görüntüde ne oldu? Bu görüntüde Meryem bir telekom kutusunun üzerinde akşam, tam da Tahran'da trafiği meşhurdur. Trafiğin çok yoğun olduğu bir saatte beyaz başörtüsünü sallıyor. Polis geliyor, diyor ki lütfen diyor, inin oradan lütfen diyor. İşte Meryem de karışma sen bana diyor. E, etraftan insanlar izliyor ve polis e, o telekom kutusunun yanındaki ağaca tırmanarak Meryem'i aşağı atıyor.
E, Meryem aşağı düşüyor ve orada kadınlar da var, bunu görüntüsünü alan kadınlar da korkuyorlar bu nasıl bir şey diye. E, Meryem aşağı düşüyor ve orada yaralanıyor da, yani kaburgası falan çatlıyor. Yüksek bir yer çünkü. Bakmayın yani bir metreden yüksek bir yer. Meryem'in başına bunlar geliyor. Şimdi Meryem e, tutuklanacağı için bu süreç içerisinde Türkiye'ye gelen İranlardan, Türkiye'ye kaçan İranlardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi bu başörtüsü eylemlerine katılan kadınların bazıları yirmişer yıl kadar hapis cezasına çarptırıldılar. E, Meryem bir aktivist. E, İran'a dönerse belki idamı bile söz konusu olabilir. Yani hakikaten kritik bir durum söz konusu. Denizli'deydi. E, dün akşam gözaltına alındı ve İran'a iade edileceği söylendi. E, Denizli Barosu avukatları araya girdiler. Şimdi Denizli Barosu Başkanı Müjdat İlhan'a bağlanacağım. Müjdat Bey bize ne olduğunu ne bittiğini anlatacak. Müjdat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi kalabalık bir ortamdasınız diye maske takıyorsunuz herhalde. Diğer avukat arkadaşlar da var.
Evet, e, değerli genç meslektaşlarım bu olay bize intikal ettiği andan itibaren adeta nöbet başındaydılar. Tüm gece sabaha kadar karakolda ifade için beklediler. İfadeden sonra.
Peki ne oldu? Yani neden birdenbire bu kadıncağız gözaltına alındı ve iade edilmeye çalışıldı?
Şimdi çok ilginçtir. Ee, biraz sonra meslektaşlarım da olayı daha detaylı takip ettikleri için size bilgi verecekler. Normal Denizli'de sokakta bir kontrol sırasında Meryem'in vizesinin süresinin bittiği gerekçesiyle alınıp götürülüyor.
Hı.
Şimdi Meryem'in iddiası başvuru daha önce yapmış olmak ve başvuru sonucunu beklemek. Ama maalesef göç idaresindeki görevliler meslektaşların gözü önünde zorla evrak imzalattırıp imza anından sonra da önceki başvurunun geçersiz kılınması çabası içerisine giriyorlar ve tabii ki Meryem de bu konuyla ilgili bilinçli olduğu için olayı onun yanında olan meslektaşımız İngilizce kendisine anlattığında anlıyor ve dışarıdan başka bir meslektaşımızdan yardım istiyor.
Hı.
Çünkü maalesef göç idareleri, başta bizim Denizli'deki göç idaresi olmak üzere kendilerini tamamen olayın dışına almışlar ve soyutlamışlar. Hak ihlali yapmakla bile bile
Hayır, peki mesela ne oluyor ki? Meryem yolda yürürken birdenbire polis pasaportunu ver bakayım diyor. Sonra aa senin vizen bitmiş hadi yürü gidiyoruz mu diyor.
ya bu, bu, bu rutin kontrolde çıkıyor. Çünkü bunu Meryem kendisini takip edildiğini ya da bu anlamda Eksik evrak ya da başvurusundan kaynaklı olarak bir sıkıntının varlığından bahsetmedi bize. Ha, tabii ki sonuçta bunlar e, Yabancılar Şubesi tarafından takip ediliyordur. Onun başvurusunun varlığından haberdardırlar ve tabii ki vizesinin bittiğini de mutlaka biliyorlardır. Çünkü kayıtlarımızda bu hep vardı ve sonuçta da buna yönelik bir çabanın içerisine girmiş olabilir. Onu bilemem ama tabii ki e, Meryem Hanım çok özeli ve bize de anlatmaz.
Hı, hı.
Takip edilip edilmediğiyle ilgili bize bir bilgi yok.
Yani daha önce şöyle şeyler de oldu. Mesela bir başka aktivist leşkeri vardı İranlı. O da seküler bir aktivist.
Evet.
Bu iki bin dokuzdan beri mücadele eden aktivistlerden bir tanesi. Mesela Türkiye şak diye hemen onu da iade etti. Yani burada hani akıllara gelen Türk ki ben bunu anlayamıyorum yasal olarak nasıl oluyor bu? Yani Müjdat Bey, bizim imzaladığımız uluslararası anlaşmalara rağmen biz idam cezası uygulayan bir ülkeye neden sürekli bu siyasi sığınmacıları şey yapıyoruz, iade ediyoruz? Yani bu Türk yasalarına falan da aykırı değil mi? Ben anlayamadım.
E, tabii ki aykırı ve hele hele böyle can güvenliği ile ilgili e, başına eğer siyasi olaylardan kaynaklı olarak bir yaptırımla karşılaşacak ki kesinleşmiş cezası olmasına da gerek yok. Böyle bir ihtimalin varlığı halinde bile iadenin gündemde olmaması gerekiyor. Bu en temel insan hakkı olan yaşam hakkına yönelik oluşabilecek olumsuzlukların önüne geçme amacında yapılmış sözleşmeler ki biz de bu sözleşmelere İstanbul Sözleşmesi başta o, olmak üzere imza attık. Şimdi arkadaşlarım da bu konuda oldukça deneyimler. E, sözleşmenin altmış birinci maddesini e, hatırlatıyorlar.
Evet.
Geri göndermeme ile ilgili gayet net tanımlanmış. Ne diyor? Taraflar diyor, statüleri veya ikametleri gözetilmeksizin korumaya muhtaç şiddet mağduru kadınların yaşam riski bulunan ya da işkence, insanlık dışı veya aşağılayıcı muamele veya cezaya maruz kalabileceği hiçbir ülkeye hiçbir koşulda geri gönderilmemesini sağlanmak üzere gerekli hukuki ve diğer tedbirleri alır diyor. Yani bir ülkenin bu anlamda yapması gerekenin sorumluluk olarak altını çiziyor madde. Ama tabii maalesef bizde bu sıkıntı sizin de verdiğiniz örnekte de olduğu gibi geçmişte de yaşandı. Bundan sonra da yaşanacak. Çünkü göç idareleri öyle bir kendini toplumdan da soyutlamışlar ki hizmet üretmek adına orada olan avukatlara bile burada siz hizmet üretemezsiniz demek suretiyle dışarı gönderiyorlar ve maalesef meslektaşlarım da şurada bakınız göstereyim.
Hı.
Tutanak tutmak zorunda kaldılar.
Hı.
Orada avukatlar, avukatlara yönelik yapılan hukuka aykırılığı, hukuka aykırılığı tutanak altına aldılar.
Ne tutanağı bu?
Biz o göç idaresindeki çalışanları da şikayete konu ediyoruz.
Mikrofonu kapattınız, elinizle mikrofonu kapattınız Müjdat Bey.
Çünkü bu gerçekten gerçekten orada hizmet üretmeye çalışan meslektaşlarımızı ve biraz önce de bahsettiğiniz gibi gitti, gideceği ülkede yaşamıyla ilgili risk taşıyan başvurucuyu büyük sıkıntıya sokuyor.
Hı.
Hiçbir kimse yok yanında. Bir avukatı yok.
Evet.
Bir avukatı yok ve maalesef avukatı olmadığı gibi güvenebileceği bir çevirmen de yok.
Ha, derdini de anlatamıyor orada kadıncağız.
Tabii ki derdini anlat.
Karakola götürülüyor, derdini de anlatamıyor.
Orada elinde önüne sunulan belgelerin de ne olduğunu bilmeden imzalaması bekleniyor ki bizim meslektaşlarımız buna engel oldular. Ve
Tamam, mikro, mikrofonu kapatıyorsunuz Müjdat Bey bazen elinizle. Kapatmazsanız siz daha rahat duyabiliriz.
ah pardon.
Evet. Peki.
İmzalamasını engelledikleri için de e, herhangi bir hak mahrumiyeti yaşanmadı. E, ki bu hanımefendinin İran'da kesinleşmiş on yıl hapis cezasının varlığı biliniyor.
Bu on yıl hapis cezası başörtüsü eylemlerine katıldığı için değil mi?
Evet, başörtüsü eylemlerine katıldığı için.
on yıllık hapis, kesinleşmiş hapis cezası var.
Dolayısıyla
Hı hı.
canım,
O başörtüsü eylemlerine katıldığı için on yıl kesinleşmiş hapis cezası var. Buna rağmen e, polis apar topar e, geri gönderme. Yani siz eğer müdahil olmasaydınız, bir e, sosyal medya şeysi başlamasaydı, sizin haberiniz olmasaydı e, Meryem apar topar geri gönderilecekti İran'a.
evet.
Diğer pek çok aktivist gibi. Ya burada da akıllara şu geliyor.
Ve inanın haberimiz haberimiz bile olmazdı.
Hı.
Çok güzel bir organizasyon arkadaşlar.
Aynen.
Bunun önünü kestiler ve işin e, ilginci bu kişi bir yasal başvuru yapmış. Denizli'de uzun süredir ikamet ediyor ve yasal başvuru ile kendi adına sığınma şartlarını taşıdığını belgelemiş. Orada yaptırmaya çalışılan işlemle işlem hiç yokmuş gibi farz edip ileride yeniden başvurmasına sebebiyet vermeye çalışıyorlardı. Eğer bizim arkadaşlarımız bunu fark edip de ki kendi de bilinçli Meryem, ben daha önce başvurdum dediği için bizim arkadaşlar da imzadan imtina ettirdiler. Sadece ve sadece kimliklerinin teslimi ile ilgili belgeyi imzalattılar. Diğer hiçbir belgeyi imzalamadılar. O yüzden de zaten yirmi günlük bir süre verildi.
E, burada kendi rızası ile terk etsin ülkeyi diye. E, terke davet diyorlar ona teknik anlamda. Bu yirmi günlük süre içerisinde zaten hukuki haklarımızı kullanacağımız için Meryem Hanım adına dava açılacak. İdari davada yürütmeye durdurma alınacak ve bu verilen yirmi günlük kendi rızasıyla terk etme sürecini de bir şekilde askıya almış olacağız.
Hı.
Ben şimdi izin verirseniz genç meslektaşlarımı biz sizlere tanıtmak istiyorum.
Evet. Tabii.
Bu işin mimarlarından değerli meslektaşım Mukaddes Künerlioğlu.
İyi yayınlar Nevşin.
Merhaba. Vallahi sağ olun.
Merhabalar.
Elinize sağlık Meryem adına da.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim görevimiz. Biz gerçekten kendisine yardımcı olmak istedik. Gerek yarı İngilizce, yarı tercüman vasıtasıyla mümkün mertebe rahatsızlığı nedir, var mı şikayeti, orada bir problemi var mı, onu algılamaya ve e, kavramaya, ona göre de yardımcı olmaya çalıştık.
Hı. Evet. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Peki. Ee, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum sizlere. Müjdat Bey sağ olun.
Teşekkürler. Bir başka meslektaşım, ona da bir merhaba demenizi istiyorum.
Evet.
O da çünkü sabaha kadar nöbetteydi.
Diyelim tabii. <chuckles> Evet.
İyi yayınlar Nevşin Hanım. Ben avukat Kerem.
Teşekkürler. Ee, geçmiş olsun. Siz devam edeceksiniz, e, Meryem için e, başvuruda bulunmaya.
Çok teşekkür ederim.
Ama tabii Meryem gibi başkaları da var. Bazen duymuyoruz, haberimiz bile olmuyor. Aynen dediğiniz gibi şak şak iki yazıyla bu insanlar geri gönderiliyor. Sonra İran'da e, hapis yatıyorlar yani.
Evet.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. E, teşekkürler Müjdat Bey verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz. Bu duyarlılığınıza da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Evet, işimiz bu. Ya bilmiyorum şimdi bu meseleden dolayı yalnız günün sonunda acaba e, Türkiye'nin e, bir gün başı belaya girecek mi? Yani bu da, bu, bu da bir mesele. Anlaşmış olduğumuz, ana, a, imzalamış olduğumuz uluslararası anlaşmalar var. E, yaptığımız taahhütler var. Fakat biz buna rağmen kafamıza göre yani İran'la aramız bozulmasın diye ya da muhtemelen ben şöyle tahmin ediyorum. Daha önce de bunun üzerine birkaç yazı yazmıştım Diken haber sitesine. Şöyle tahmin ediyorum. Ya işte Türkiye'de çok fazla göçmen var ve hani bu göçmenlerin varlığı iktidarın oylarını düşürüyor anlaşılan. Onun için e, ne kadar az göçmen o kadar iyi politikasına dönüldü herhalde ve kim Türkiye'den bir şekilde deport edilebilirse edilsin. Yani böyle bir politika var. Türkiye böyle bir politika izliyor da yani kurunun yanında yaş da yanıyor bu sefer maalesef. Yazık. Şimdi e, asıl Denver'a gideceğim. Ertan Aydınol beni bekliyor. Şimdi heh, Ertan hazır. Niye Denver'a gideceğim biliyor musunuz? Ya, Türkiye-İran hattından Denver'a gidiyorum çünkü hava bir günde otuz derece soğudu ve Ertan Aydınol'un aslında evinin önünde bir havuz var. Daha bana fotoğraflarını attı. Dün güneşleniyordu havuzun önünde. Cık, havuza dalıyordu. Bugün bayağı palto giymiş.
Merhabalar.
Merhaba, bize fırtınayı gösterir misin dışarıyı?
Tabii ki. Bir saniye.
Burası Central Denver.
Eyvah.
Denver'ın tam merkezi.
Hı hı.
Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir yağmurla karışık kar yağmakta şu anda. Yaklaşık bir saat içerisinde de, bir iki saat içerisinde de sağanak kar yağışı bekleniyor.
Peki bir şey soracağım. Bir günde otuz derece mi soğudu?
Evet, bir günde otuz derece soğudu. Karşı tarafta havuz var evin çatısında.
Hı hı.
Dün herkes orada güneşlenip havuza giriyordu. Herkes yürüyüşünü yapıyordu. Biz burada mangalımızı yapıyorduk.
<chuckles>
Fakat maalesef bugün otuz derece birden soğuyuverdi hava. Yaklaşık yedi sekiz saat içerisinde oldu hepsi. Şu anda da gördüğünüz gibi zaten.
Peki bir, buna bir şey söyleyeceğim. Ee, neden, neden böyle oluyor? Ne diyor uzmanlar? Niçin böyle olmuş?
Vallahi her sene bu ay böyle oluyor. Bir iki kere oluyor. Yarın tekrardan otuz derece çıkması bekleniyor.
Hani bunun acaba küresel ısınmayla mı alakası var yoksa Denver'ın iklimi mi öyle acaba?
Denver'ın ikliminde böyle her iki senede bir oluyor. Ben bunu gözlemliyorum. Yaklaşık sekiz yıldır burada yaşıyorum. Her iki senede bir olmakta ama yani şaşırtıcı bir şey. Birden oluveriyor. Ve ertesi gün tekrardan otuz derece birden çıkıyor. Tekrardan yarın herkes havuzuna girmeye başlayacak.
Yani bünyeniz alıştı, hasta olmuyorsunuz.
Yani diyebiliriz.
<chuckles> Peki. Ee, çok teşekkür ederim Ertan verdiğiniz bilgiler için. Aman üşütmeyin.
Ne demek.
Dikkat edin.
Teşekkür ederim. Siz de iyi yayınlar.
<chuckles> Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, şimdi İran-Türkiye hattından Denver'a uzandık. Asıl bugün şimdi almaya çalışıyorum ama interneti biraz kötü. Ne yapacağız bilmiyorum. Oktay Candemir malumunuz dünden beri konuşuluyor. Bir gazeteci arkadaşımız ve e, Ertuğrul dizisiyle ilgili esprili bir tweet attı. Bu esprili tweet epey başına iş o, oldu Oktay, Oktay Bey'in. Çünkü bu tweet nedeniyle gözaltına alındı. Şimdi bir yandan görüyorum ben ama e, interneti galiba bayağı kötü. Görüntüsü dönüyor, donuyor. Bir almaya çalışayım bakalım. E, alabilecek miyim yayına? Bir deniyorum şimdi. Yok, evet, interneti epey kötü. Ee, evet, interneti kötü Oktay'ın anladığım kadarıyla. Belki hani bu internet meselesini bir halledebilirse aslında çok dinlemek istiyorum kendisinden. Neymiş bu attığı tweet? O da bir merak konusu oldu. Bir tweet paylaşıldı. Dalga geçti tweet bu mu diye. Ee, Venedik'e gözaltına alındı. Gözaltında acaba ne sordular? Ee, bunu gerçekten çok merak ediyorum. Alabilirsem alacağım. Şimdi tabii başka bir gündem maddesi daha var. Bu da Türkiye-Yunanistan gerginliği. Malumunuz işte Navtex'ler ilan ediliyor. E, arada bir gerginlik var. NATO araya girmeye çalışıyor. Bu münhasır ekonomik bölge ve Akdeniz'in paylaşım meselesi. Enteresan bir şey oldu. Rusya araya girmek istedi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Güney Kıbrıs Cumhurbaşkanı Anastasiadis'le görüştü ve Anastasiadis'le görüşmesinden sonra Rusya şöyle bir şey söyledi. Amerikalılar bu işi beceremiyor. Amerikalılar Akdeniz'i iyice karıştırıyor. E, arabuluculuğu biz yapalım.
Ya olur mu olmaz mı? Bir de şöyle bir ilginç gelişme olmuştu. Rusya, Rusya Akdeniz'de bir çalışma yapacak. Bununla ilgili e, buna e, şu deniyor. Hani e, diyoruz ya Navtex ilan etme diyoruz ya. Navtim ilan etti Ruslar. E, ve bunun üzerine Türkiye'den destek olarak, Rusya destek olarak bir şey olmasın, üst üste e, gelme binme olmasın diye bir Navtex ilan etti yani. Akdeniz'de, pardon, Rusya bir notam ilan etti. Yani ben bu bölgelerde çalışma yapacağım. Hava sahasını kapatıyorum. Hava saham burası benim diye. Türkiye'de bunun üzerine Navtex ilan etti. Hani Rusya'ya böyle bir jest imiş bu. Öyle algılanıyormuş o uluslararası politikada. Yani Rusya buralarda e, çalışma yapıyor olacak. Ben de buraların işte deniz sahası da burası burası uyarıyorum diye Türkiye böyle bir jest yapmış Rusya'ya. Hani acaba böyle e, Türkiye Rusya ile mi yakınlaşıyor Akdeniz meselesinde diye konuşuluyordu. Şimdi Lavrov topa girdi. Lavrov diyor ki ya biz arabulucu olalım. Bunu Amerikalılar beceremiyor. Bu arabuluculuğu biz yapalım diye Rusya'nın böyle bir teklifi var. Ya da Avrupalılar beceremiyor, biz yapalım diyor Rusya. Olur mu böyle bir şey acaba? Mümkün mü böyle bir şey diye sordum. Aydın Selcen'e sordum. Esprili bir cevap verdi. Yok artık balenin deve pabucu gibi bir şey söyledi. Soli Özel'e sordum. Olabilir mi Rusların arabuluculuğu, hani daha mantıklı olabilir mi acaba diye. Ee, Soli Özel de şunu söyledi. Soli Özel dedi ki aslında Rusya geleneksel olarak Güney Kıbrıs'ın müttefikidir. Güney Kıbrıs'la çok yakın durur. Yunanistan'la çok yakın durur. Çünkü işte hem Ortodoksluk meselesi var. Bu işte Slavlık, Slavlık meselesi yok Yunanistan'da ama bu Ortodoksluk meselesi var. O, bu nedenle duyulan bir e, yakınlık var. E, bu nedenle müthiş bir dengesizlik olur. Bu Türkiye'nin çok aleyhine olur. Kabul edilebilecek bir şey değildir dedi Soli Özel de. Ama enteresan. Şimdi Rusya belli ki artık çok daha aktif bir dış politika izlemek istiyor ve Akdeniz'de de etkin olmak istiyor. E tabii bunu önü, önü açıldı Rusya'nın. Hem Amerika Birleşik Devletleri artık daha izolasyonist bir siyaset izliyor. Ben çok yani Trump da bu sözü vermişti. Aslında Obama zamanında başlamıştı bu. Yani Amerika Birleşik Devletleri artık ya biz her yere asker yollayıp da hem boş yere şehit veriyoruz, hem para kaybediyoruz. Sonra bir de bütün dünya bizden nefret ediyor. Biz niye bu işlere giriyoruz dediler Amerikalılar ve çekildiler. E, malum Orta Doğu'dan da çekildi Amerikalılar. Akdeniz'de de işte uzaktan biz böyle bir arabuluculuk yapalım diyorlar. E, bölgede bir boşluk oluştu tabii. E şimdi bölgedeki boşluğu belli ki Rusya doldurmak istiyor. Zaten Suriye'de bir e, mevzi elde etmiş durumda. Esad'ı destekledi Suriye savaşı, e, Rusya savaşın başından beri. Hani Esad şu anda galip geldi. Bütün bu iç savaşta öyle görünüyor. E, e, Rusya'nın artık Suriye'de üsleri var. Yani bir bu mesele var. Akdeniz'de etkinliği var. Güney Kıbrıs'la arası iyi. Epeydir Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen uzun yıllar ki hala hani Rusya'nın bir e, kara para aklama adacığı olarak bulunmakta. Böyle de bir durumu var Güney Kıbrıs'ın. Buna rağmen Akdeniz'de şimdi Rusya çok etkin ve bölgedeki yeni etkin, etkili oyuncu Rusya mı olacak? Dünya bunu konuşuyor. Evet, Rus ordusu hala Amerikan ordusu kadar güçlü değil. İşte Rusya'nın maddi imkanları hala Amerika Birleşik Devletleri kadar güçlü değil. Çok borçlu bir ülke, şu bu falan ama Amerika artık daha izolasyonist, daha içe dönük bir politika uygulayınca bölgede doğan boşluğu işte Rusya doldurmak istiyor. Bakalım ne olacak? Yani uzmanlar işte Aydın Selcen soruyor özel ya gerçekçi değil, olur böyle şey. Rusya'nın arabuluculuğu ile Yunanistan'la Türkiye arasında söz konusu olamaz bir dengesizlik söz konusu olur Yunanistan'ın hem Rusya'nın hem Yunanistan hem Güney Kıbrıs'a yakınlığı nedeniyle diye. Ama olmaz olmaz dememek lazım. E, nelere olmaz olmaz dedik, oldu. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ya çok üzgünüm. Oktay Candemir'i yayına almak istemiştim ama e, interneti çok kötü, bağlanamıyor. E, bu tweet yüzünden e, Ertuğrul dizisini eleştirdiği için neden gözaltına alındı onu soracaktım. Ama olamadı. Bakalım yarın olmadı tekrar deneriz. Belki yarın bağlanırız.